Kenti olarak bilinen Malatya'da bazı bölgelerde hasat şimdiden başladı. Dünyadaki kuru kayısı üretimde önemli rol oynayan kentte bu yıl tahmini rekoltenin yüz bin tonu aşması bekleniyor.
Sezonu açtık. Bugün itibariyle e, işçilerimiz geldi. Bugün kayısıya başladık.
Hasat zamanı geldi. Malatya'da kayısı bahçelerinde hareketlilik başladı. Erken hasadın adresi Battalgazi ilçesi Çolakoğlu mahallesi. Kuru kayısı da bu yıl verim de kalite de yüksek. Üstelik hem yurt içinden hem de yurt dışından büyük talep ve sipariş var.
Bu kıymetli ürün yıllık olarak da dört yüz beş yüz milyon dolar arası bir gelir sağlıyor bizim Malatya'mıza, ülkemize.
Bu sezon tahmini kuru kayısı rekoltesinin yüz yedi bin tonun üzerinde olması bekleniyor.
Dolayısıyla on binlerce ailemiz de ekmeğini, gelirini yani iaşesini kayısıdan, bu üretimden sağlıyor.